Hepinize merhabalar.
Arkadaşlar, Gaziantep Galatasaray maçının özetini birazdan aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Dakika sekiz, sağdan Semih'in ortasında ceza sahasında Gomis'in yatarak yaptığı vuruşta top üstten dışarı gitti. Pozisyon on beş, bu dakikalarda orta sahalar hızlı geçiliyor. Pozisyon sekiz, Figueiredo'nun ceza sahasında dönerek yaptığı vuruşta top kaleci Muslera'da kaldı. Galatasaray öne geçti. Soldan çalımlarla ceza sahasına giren Kerem'in çevirdiği topta ceza yayından Morutan'ın şutu savunmadan sekti. Kale önünde topu önünde bulan Gomis, Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, gol Bafetimbi Gomis. Pozisyon yirmi dört, Gaziantep F K tekrardan gole çok yaklaştı. Figueiredo'nun sağdan çevirdiği topta, Kitşu'nun vuruşunda Semih kale önünde golü önledi. Dakika Galatasaray'da Gomis, Kitşu'ya yaptığı faulün ardından sarı kart gördü, sarı kart Bafetimbi Gomis. Pozisyon kırk dört, Galatasaray gole çok yaklaştı. Morutan'ın pasıyla ceza sahasına giren Berkan'ın yerden şutunda kaleci Günay topu kornere çeldi. Dakika Gaziantep F K beraberliği yakaladı.
kırk beş ve gol.
Sağdan Maxim'in kullandığı serbest vuruşta arka direkte Djilobodji topu ağlara gönderdi. Dakika Kitşu sağ kanattan içeri ortaladı.
yetmiş üç.
Ceza sahasında Nelson müdahalesiyle top uzaklaştırıldı.
Videomuzun
sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
Videomuzun
sonuna geldik. Görüşmek üzere.